Şimdi hal sensörlü uygulamamızı yapalım. Elimde US1881 hal sensörü yok. Onun yerine bu modül var. Bu modülü kullanacağım. Bu modülde sol taraf GND eksi, ortası artı, sağ tarafta sinyal çıkışı olacak şekilde işlemlerimi yapmaya çalışacağım. Şöyle deney board'unu herhangi bir yere koydum. Önce GND bağlantısını şu şekilde alt tarafa aldım. Artı bağlantıyı da şu şekilde arka tarafından yapayım ya da ön taraftan yapabilirim. Şu şekilde. Evet, artı bağlantıyı da yaptım. Sinyal çıkışı. Sinyal çıkışına 4.7 nanofarad bağlayacağım. Elimde o yoktu. 2.2 kullanıyorum. Yakın bir değer. Evet, sinyal çıkışı şurada. Evet, bu kısmını da şaseye vereceğim. Şu şekilde şu kısmı kondansatörü şaseye verelim. Evet, şimdi artı kısımdan 100, evet, 100 nanofaradlık kondansatörümü, evet, artı uçla eksi uç arasını takacağım. Onu şu şekilde yapabiliriz. Artı kısmı eğer şuradan verirsem, artı kısmı buradan verirsem o zaman şu şekilde yaparsam daha kolay olacak. Artı eksi arasına bağlamış oldum devrede. LED'imizi de out kısmına katotu gelecek şekilde bağlıyoruz. LED'imizin katotu kısa bacak. Out ucu şurada. Evet, oraya ya da önce direnci bağlayayım, daha rahat olacak. 1K'lık direnç. Çünkü LED'in bacağı yetişmeyecek gibi. Evet, 1K'lık direnci bağladım. Direncin herhangi bir direnç LED'i yer değiştirebilir. Seri olduğu için sıkıntı yok. Evet, diğer bacağı da artıya gelecek şekilde yapalım. Artı hattımız şurada. Şu şekilde direncin bacağını da buraya bağlarsak, evet, şöyle sanırım yetecek gibi. Evet, yetti direncin bacakları. 1K'lık direnç bu şekilde LED'e bağladık. Evet, LED'in artısı ve eksisi out'a bakıyor. Artısı da artı hatta bakacak şekilde yerleştirdik. Bir de 10K'lık direncimiz var. 10K'lık direncimizde yine çıkıştan, yani şurası çıkış hattımızda yer kalmadı. Şuradan erişebilir miyim bakayım.
Evet, şuradan buradan 10K'lık direncimizi çıkıştan, evet, artı hatta bağlayacağız. Onu da artı hattı yetiştirmemiz lazım. Şu şekilde artık yetişmeyecek. Onu herhangi bir yere takıyorum ve artı hatta kablomu çekiyorum. Evet, şurası da artı hattımdı. Şimdi artı ve eksi gerilimleri verelim. Eksiyi şuradan eksi hattımızı bağlıyorum. Evet, artı hattımızda kondansatörün bacağından verebilirim. Şuradan. Evet, 12 voltluk gerilimi evet, şu artı hatta da şuradan verdim. Devremizi test edelim. Evet. Mıknatısı hal sensörüne yaklaştırdığım zaman LED'in yandığını gözlemleyebiliyorum. Böylelikle hal sensörlü manyetik yaklaşımlı bir uygulama devresi yapmış olduk.